Adnan Bey, İtalyan La Repubblica gazetesi Putin'in Ukrayna krizine ilişkin telefon görüşmesi sırasında Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Jose Manuel Barroso'ya istersem Kiev'i 2 hafta içinde alırım dediğini yazdı.
Doğru söyleyeceğim. 2 hafta da değil, bir hafta falan. <laughs> Yapar da be çok. Yani 2000-3000 tankla girse konu biter yani. Ama tiksinti meydana getirir bu. Yani kızdırır Ukrayna halkını, Avrupa'yı da kızdırır, dünyayı da kızdırır. İyi bir şey olmaz. Barışçıl, dostane bir tavır. Rusya'yı dışlamayan bir üslup esas olması lazım. O zaman güzel olur. Çünkü her ülke Rusya'yı terk etmek istiyor. Kardeşim yani insaf. Avrupa Birliği de almıyor aralarına. Ne yapacak oradaki insanlar? Dünyada tek başına yalnız oturacaklar mı yani? Olmaz. Sevecen, sevgi dolu yaklaşmalar lazım.